Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Manevi Yolumuza Nasıl İntisab Ettim kırk üç bölümünden devam edelim inşallah. Bu bölümde bin dokuz yüz seksen iki bin sekiz yılında rahmetli Abdullah Sıvacı hocamızın Hacı annemiz, Hacı Rabia annemizi Afyonkarahisar'da ziyaretinden bahsedeceğim inşallah. iki bin sekiz yılı rahmetli Abdullah Sıvacı hocamız Umre'ye gitmek için umreciler toplamış. Artık Umre'ye gitmek zamanı yaklaşmış, neredeyse bir hafta kalmış. Fakat Abdullah Sıvacı hocamız Karaman'da çok ağır hastalanıyorlar. Kıpırdayacak halleri yok. Yani Umre'ye gidecek halleri yok Abdullah Sıvacı hocamızın. Oldukça rahatsızlar. Yıl iki bin sekiz. Tabii benim baldızım Afyonkarahisar Hanım'dan sorumlusu Zeynep Hanım bunu duyunca Abdullah Sıvacı hocamızı arıyorlar. Diyorlar ki Afyonkarahisar'da Gönen'li Rabia Hacı annemiz var. Hocam onun duasını alınız. İnşallah şifa bulursunuz diye Abdullah Sıvacı hocamıza telefonda bildiriyorlar. Abdullah Sıvacı hocamız da Gönen'li Rabia Hacı annemizi Afyonkarahisar'da telefonla arıyorlar. Hacı Rabia annemize bir ev tutulmuştu oradan. O evde beraber kalıyorduk. Biz de kalıyorduk evde. Abdullah Sıvacı hocamız Hacı Rabia annemize şöyle diyorlar. Efendim dua buyurun inşallah. Sizin nazarlarınız, teveccühleriniz dağları bile deler. Sizin teveccühleriniz, nazarlarınız dağları bile deler geçer diye telefonda Abdullah Sıvacı hocamız Hacı Rabia annemize söylüyorlar. Hacı Rabia annemize dua ediyorlar. Abdullah Sıvacı hocamız diriliyor. Diriliyor ve topladığı umrecilerle beraber Umre'ye gidiyorlar. Hatta Umre'de Mekke veya Medine'de Osman Nuri Topbaş hocamızı görüyorlar. Osman Nuri Topbaş hocamız hayret ediyorlar. Abdullah Efendi maşallah dirilmişsiniz diyorlar. Efendim tabi himmetlerinizle falan diyor Abdullah Sıvacı hocamız. Tabi Osman hocamızın himmetleri olsa da esas yani Rabia Hacı annemizin dua teveccühleri, nazarlarıyla Abdullah Sıvacı Hoca Efendi ayağa kalkıyorlar. Zaten bunu bildikleri için de Umre'den döndükten sonra Afyonkarahisar'a Rabia Hacı annemizi ziyarete geliyorlar. Abdullah Sıvacı hocamız hatta eşiyle beraber geliyorlar. Bunun videosu bende var.
Yani Abdullah Sıvacı hocamızın eşiyle beraber Rabia Hacı annemizle görüştüğü video ben de fakirde şu anda mevcut. Böyle bir hadise zuhur ediyor iki bin sekiz yılında. Şimdi Rabia Hacı annemize birlikte Denizli'ye geliyoruz. Baya vakit oldukça geç bir vakitte geldik yani. Bir türlü artık benim gözlerim karardı. Saat iki, ikiye falan yaklaştı. Yani uzağı göremez gibi oldum arabada. Fakat buna rağmen ikide falan Denizli'ye geldik. Kızım Ayşe Şule var. Onun evine gittik. Hacı annemizi oraya götürdük. Hacı annemiz gerçi biraz sitem etmiş herhalde ama bizim kendi evimize, Umut, Umut Kent'teki evimize niye götürmedi diye sitem etmiş. Fakat sonradan yani bizim doğru yaptığımızı anlamış. Kızım Ayşe Şule'ye gittik. Orada yemek yedik. Hacı annemiz baktılar ki oradaki koltuklar kendisine gösterilen koltuklar. Kendisine gösterilen koltuklar. Zaten dört kişi gösterilmiş kendisine. Bir kızım Ayşe Şule, torunum Osman Nuri, bizim hanım ve söylemek istemediği kişi de fakir ve beni, ben gösterilmişim. Bu dört kişi yani vazifeli olarak Denizli'ye gelmişler. Kızım Ayşe Şule'nin evinde gel, kaldıktan sonra oradaki koltuklar, onun gördüğü koltuklar, dedi ki biz doğru yola gelmişiz. Birkaç gün sonra bizim Umut Kent'teki evimize getirdik hacı annemizi. Şimdi duvara baktı, duvarda gümüş üzerinde Allah Lafzı Celali yazıyordu bizim evde. Onu görünce bir şaşırdı bir. Ya dedi, benim gördüğüm buydu. Esas dedi, aradığım şey buydu. Demek ki onun esas aradığı şey bizim evde imiş. O Allah lafzını da gümüşten kızım Ayşe şöyle İstanbul'da şeyde gitti, Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı'nda yapmıştı. Tabi onu kullanmıyordu. Benim hoşuma gitmişti. Ben de onu getirip bizim eve asmıştım. Hacı annemiz de onu görünce bayağı heyecanlandı, sevindi. Yani esas gösterilen şey oymuş kendisine. Hacı annemiz bizimle beraber Denizli'de üç ay kadar bizim evimizde kaldılar. iki bin sekizin ta şeyinden, Ağustos ayından kış ayına yaklaşıncaya kadar, Kasım ayına kadar kaldılar. İnşallah önümüzdeki sohbette Denizli'de bizim evdeki şeylerden, sohbetlerden bahsedelim inşallah. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.